Gerçek tek bir şey, bölünemez, parçalara ayrılamaz, tek bir şey, tek bir enerji. Artık şey de yanlış, kelimelerle hiçbir şekilde anlatamayacağımızı zaten söylemiştik. Metaforlara baktığımızda en birebir uyan, düzgün e, bir metafor. Rüya metaforu, yani rüyaya daldığımızda zihnimiz ikiye bölünüyor. Rüya karakteri ve rüyanın geçtiği ortam, özne ve nesne. İşte orman ve ben orman yürüyüşüne çıkmışım rüyamda. Halbuki zihnim aynı, tek bölünmez Azize'nin zihni. Rüyasında özne ve nesne gibi ikiye ayrılması gibi gerçeklik de aynı şekilde özne ve nesne olarak ayrılıyormuş gibi ortaya çıkıyor. Yani bu kağıdı varoluş enerjisi gibi düşünün. Burada ortaya çıkan işte eee, tavşan, kurt, insan figürleri diyelim ki bunu aslında bölmüyor. Bu tek olanı bölmüyor. Burada enerjinin sıkışması gibi farklı farklı formlar oluşuyor. Özne ve nesne olarak. İnsanın şöyle bir şeyi var sanki doğadaki diğer şeylerden üstün gibi bir inancı var. Hani düşünebiliyor, problem çözebiliyor, tanıyabiliyor, işte hafızası var gibi. Bunlardan dolayı sanki e, ne denir diğer doğadaki diğer canlılardan farklı. Halbuki varoluş düzeyinde zaten teklik var ve ayrı bir şey yok. Dolayısıyla bütün o formlar, hani oluşmuş formlar hepsi birbirine eşit aslında. İnsanın özne olarak farkı şu gibi duruyor. Acısının da kaynağı ayrı ben olarak düşünmek kendini. Ama tavşan, işte kurt, ne bileyim ben sincap doğada ve insan formu aslında eşit derecede, varoluş düzeyinde eşit derecede formlar. Buradaki ayrı ben hissi yanılsama, illüzyon, işte e, evrimsel süreçte sanki kişisel bir farkındalık varmış gibi, sanki bütün bu bedene hareketleri yaptıran bir merkez varmış gibi bir his geliyor. Bu zihinsel bir düşünce, bir inanç, bir koşullanma aslında. Bu çözüldüğü zaman işte sadece şu farkındalığı yaşıyorsunuz. Zaten burada Bir yapan yok. Yani ben Azize yürürken ben yürüyorum dediğimde aslında yanlış bir ifade. Aslında yürüme eylemi oluyor benden bağımsız. Yani bir ortada bu eylemi ortaya çıkaran ya da kontrol eden bir merkez yok. Bu inanç. Bu inanç çözüldüğünde şu kalıyor. Ne oluyorsa o. Yani müthiş bir koşullanma. Kolay değil ama buradan bakmaya başladığınızda, dikkat ettiğinizde yavaş yavaş ya da o fark eden neyse o alanda kaldığınızda zaten ortaya çıkıyor. O kadar açık ki aslında bedenin kendi kendine hareket ettiği. Bedenin içinde bir sürü şey zaten biz kontrol etmeden oluyor. Bunun farkındayız, biliyoruz ve kabuldeyiz. Ama sanki bu yürüme eylemi, şu kollarımı hareket ettirmem, bu konuşmam sanki bir merkezden çıkıyor gibi. Halbuki konuşma oluyor, yürüme oluyor. Yazı yazılıyor, dinleme şu anda deneyimi oluyor. Bütün bunlar sadece bir yapan olmadan oluyor. Varoluş kendi kendini deneyimliyor ve merkezsiz bir varoluştan bahsediyoruz. Merkez bizim işte eee, inancımız, hayata bakışımız, işte çocukluğumuzdan beri maruz kaldığımız bu süreç ve kolektiften de gelen çok güçlü bir şartlanma. İşte uyanma dediğimiz şey olanı fark etme aslında. Çünkü bir yere varmıyoruz ya da bir şeyi değiştirmiyoruz. Zaten olan bu. Zaten merkezsiz bir oluş var. Ve bu oluş bende ayrı, tavşanda ayrı, işte kurtta ayrı, sincapta ayrı değil. Zaten ayrı bir varlık değil bu bahsettiğim şey. İnsan, işte sincap, kedi, her neyse. Bunlar varoluşun hareketi, varoluşun form gibi gözükmesi, deneyimin oluşması için. Ve işte bir kurt sincabı yediğinde aslında orada ölen ayrı bir varlık yok. Ya da insanlar doğuyor, yaşıyor ve ölüyor. Öldüğünde o hikayenin içinde bir şey gibi gözükse de zaten ayrı bir varlık yok. Hikayede üzücü ve duygular var hikayenin içinde.
Ama varoluş düzeyinde baktığınızda ayrı bir şey yok zaten. Yani o sincapın ölmesiyle, bir insanın ölmesiyle, bir ağaç yaprağının işte sonbaharda kuruyup dökülmesi aynı şey. Form değiştiriyor varoluş. Form değiştirerek deneyimlemeye devam ediyor. Anlatması zor. Her şeyi bir araya getirip aslında gerçekliğin ne olduğunu, gerçekte ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Dil de dual, deneyim de dual gibi duruyor. Zihinsel şartlanmamız bu şekilde olduğu için. Halbuki her şey farkındalık dediğimizde. O yüzden bir şey yapın dediğimde de bir doğru bir şey söylemiş olmuyorum. Burada, orada bir şeyi bilinçli olarak yapacak, özgür iradesiyle yapacak ayrı bir ben yok. Tek bir varlık var ve olan oluyor. Başka bir şey diyemeyiz bundan öte aslında. Bugünlük de bu kadar olsun. Yazarsınız videonun altına aklınıza gelen sorular varsa, birebir oradan cevaplayamasam da bununla ilgili yine video çekeriz. Çok gelen sorular üzerinden gidiyorum. Teşekkürler.